Ne okudum? Ne okudum ben gene, Allah kahretmesin. Ben ne bileyim oğlum, ben o kadar şey yapmıyorum. Ha bu yayında ne demiş, ben gireyim bunun yayınında söylediği şeyi söyleyeyim diye e, uğraşmıyorum öyle şey. Hani istesem uğraşırım, çok güzel de yapılıyor ama hani o kadar bakacak kadar şeyim olmadı. Olur olur. Olur olur, yeriz yeriz. Rıza Eren teşekkürler. Aha. Abi bir tane çocuk var, sana çok benziyor. Senin hareketlerini yapıyor. Olabilir öyle şeyler. Ben de kendi eski hareketlerimi yaparım. Rıza Eren teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Eyvallah. Şu ışığı kısınca daha mı güzel? Gene sana niye sallıyor? Ya ne bileyim be kardeşim, ne bileyim. Daha geçen yüz yüze baktığımız insandan. Hiçbir fikrim yok. Şimdi çıkar o da bir şey sallar. Sonra ben de bir şey söylerim, o da bir şey söyler. Sonra ortalık gene velveleye döner. Hazır altı milyon oluyorum ya. Yakındır zaten. altı milyon kaosu vallahi geliyor, ben size söyleyeyim. Hazır yani. Geliyor, ben size söyleyeyim. Nurettin teşekkürler. S ne? Arkadaşlar artık başka bir şeyler yazar mısınız? Senaryolar yazıldı. Evet. Evet. Senaryolar yazıldı. Her şey hazır. Oynat dediği anda yönetmen TikTok'umuz. Başlıyoruz. Senaryolar hazır. Herkes hazırlamış senaryosunu. Yoldaş teşekkürler. Mavi Bere teşekkürler. Abi bilgisayar al. Gülüşün eksik olmasın kardeşim. Oğlum bu saatten sonra. Oh. Mavi Bere teşekkürler. Rüya annesi Hakan biliyorum. Küfürlü bir, bir tane video atmış, ondan kapamış. Tüh. Ayşem teşekkür ediyorum. Abi gözünü seveyim şu yayınları erken aç. Canım en erken bu saat açabildim, kusura bakma. Evet, artık farklı bir şey konuşma bir koyacağım telefona şimdi. Evet. Soru bir. Ö D C F C replikleri. B T S üyesi seviyor musun? Vallahi ben isimlerini bilmiyorum. Bir ara bana öğretmişlerdi, unuttum.
Buramda sivilce çıktı. Buramda bir şey oldu. Yiyeceğim suratımı, yiyeceğim şimdi. Yiyeceğim suratımı. Deniz seni çok özledik. Ben de çok özledim. Valla bugün artık her gün açmayı düşünüyorum inşallah. Hayırlısı. Aç, açabildikçe açıyorum. E, cidden yazık dedirtebiliyorsun. Evet. Evet evet. Anlıyorum canım. Anlıyorum. Miz ayrı yazılır. Valla nerede yazdım yanlış hiçbir fikrim yok. Ya o kadar uzağım. Evet. Yarasa yararlı bir hayvandır. Yaramasa ismini yaram... Öf. Ne oluyor lan? Bir şeyler kafayı... <laughs> Bir tane adam var ya uyanıyor böyle. Ne oluyor lan? Onun gibi oldum. Bugünkü videomu teşekkürler. Nurettin teşekkür ederim. Adamın biri gülmüş, diğeri de gülmüş. Ee, numaran yayılmış, bize de ver. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Lan numaramı yaymak niye yani? O kadar güzel bir numaram vardı ki boş yere yaydılar. Şimdi öyle bir numara aldım ki. Bak aslında o kadar basit bir numara ki. Bak belki düşünseniz bulabileceğiniz bir numara. Aldım ama değiştirdim şimdi onu hattımı. O kadar iyi ki. Çok güzel bir numara aldım kendime. Full böyle neredeyse hep aynı rakam gidiyor gibi. Eee... D G S H H D C B teşekkür ederim. Sinop Ayşem teşekkür ederim. Kız ismini Ayşe koysana. Ha senin ismin Ayşem de olabilir gerçi. Ayşem diye isim var mı? Sev yaptım. Adını göremedim. Benimkilerden olsaydın sana bir tane koyardım şimdi ha. Tükürdüm bir tane suratına. Puh diye. İkinci yılımız olacak, bari bir tane anımız olsun. Vallahi bilemedim. Herkes ikinci yılımız deyip duruyor. Yonca. Ama cellatın yoncası. Bir şey diyemem. Ayşem der misin bir daha? <laughs> Ayşe diyenler oradan alacak mı cidden? Cidden Ayşe, Ayşe isimler oradan alacak mı Ayşem dediğimi? Şey diyormuşum Ayşem. <laughs> Komik.
Ah ah. Abi Samsun'a gel. Ee, inşallah kardeşim. Ee, evet evet cidden bazı insanlar cidden çok yazık dedirtebiliyor. Azat teşekkür ederim. Çok insan dedirtebiliyor. Sum teşekkürler. Mavi Bere teşekkürler. Cellat teşekkürler. Cidden çoğu insan yazık.